Değerli Kütahya Habercim YouTube kanalına hoş geldiniz. Dakika kırk üç programıyla yine Özkan Erbüz'le sizlerle birlikteyiz. Özkan, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba herkese.
Sevinçli bir hafta sonu, pazartesi ve salı, hatta bu hafta rahat geçecek diyoruz.
Evet.
Güzel bir haftayla başlıyoruz. Hatta biraz önce almış olduğumuz haberle de programımızı başlayalım. Bursaspor Teknik Direktörü Pablo Martin Batalla ile yollar ayrıldı.
Evet.
Rakibimiz diyelim mi?
Yani
Puan farkı gerçekten çok açıldı ama yine de grubumuzun lider takımının teknik direktörüyle, namağlup bir teknik direktörle yolların ayrılması kulüp yetkililerinden açıklanan demeçte şöyle verildi. Pablo Batalla ile yollarımız ayrılmıştır. Sebepse kendisini kadroyu genişletmek için teknik kadrosuna yeni isimler ekleyeceğimizi söyledik. Ama kendisi kabul etmeyince de yolların ayrıldığı söylendi. Böyle bir açıklamayla istersen değerlendir. Buradan başlayalım.
şimdi Bursaspor'da da bir ekonomik kriz var. Yalnız e, her evindeki maçta beş milyona yakın hasat elde ediyor. E, store gelirleriyle, bilet gelirleriyle. Buna rağmen onlarda da bir ekonomik sıkıntı olduğu Bursalı gazetecilerde dillendiriliyordu. Ne derece doğru bilmiyorum, hesap skalasına bakmadım. Ama bunun altında biraz da futbolculara vaat edilen paranın verilmemiş olması gibi bir şeyler de olabilir. Tekrar söylüyorum, yani takipten gördüğümüz kadarıyla puan silme cezaları verildi bazı takımlara, yeni Malatyaspor gibi. Bursaspor'un da bu çizgide gezdiği bir puan cezası alabileceği konuşuluyor. Transfer tahtasını engelleyen dosyalar kapandı ama hala devam eden süregelen dosyaları var. Şu anda itilafta olan dosyaları var.
Yani çok iyi giden bir takım bizim için iyi bir şey. Kötü değil ama yani Bursaspor'un teknik direktörüyle yollarının ayrılması, yani çok iyi giden bir düzene neden çomak sokarsın? Yani neden teknik patrona yanına bir oyuncu, bir ekip istersin? Çok anlaşılmış değil. Yani senin demiş olduğun sebeplerden birisi olup ortamı bozmak isteyen bir yönetim olabilir.
Evet. Ortamı bozmak isteyen bir yönetim olabilir. Pablo Batalla belki de futbolcuların parasının alınması için rest çekmiş olabilir. Yani ben bu şekilde duyduğumu söyleyeyim yani. Hani net değil, e, yani nasıl söyler, e, doğrulamaya muhtaç bir bilgi.
Evet. Evet.
Hani net olarak söylemiyorum, sadece gördüğüm yorumlarda. Ama nasıl bir şeydir ki hemen hemen her maçta otuz beş bin kişiden aşağı düşmediler.
Evet.
Store gelirleriyle birlikte her hafta açıklıyorlar. dört milyon, dört buçuk milyon, beş milyon. Yani biz yirmi beş tane iş adamı topladık. Kelle başı beşer lira verir misiniz dedik.
Alamadık.
Bir tanesinden iki bin ya da üç bin lira geldi. Bir tane daha geldi, bilgim yoksa özür dilerim, hakkını helal etsin.
Evet.
Onun haricinde kimse vermedi. Bizim fabrikalara e, tabiri caizse verir misiniz diye yalvardığımız, Rakamları adamlar iç saha maçlarında alıyorlar.
Vermedi.
Demek ki gider büyük.
Şimdi hazır taraftar demişken hafta sonu oynanan Belediye Kütahyaspor maçını yorumlayacağız ama onun öncesinde şunu söylemek istiyorum ben. Biz Düzcespor'la oynadık.
Evet.
Düzcespor taraftarı sahaya gelirken biz de o sırada yan tarafta Özbekspor'un e, Hacı Kebir'le müsabakası vardı.
Hı.
Tribünler yan yana olduğu için onların deplasman girişleri, tribünleri. Yani üç dört otobüs gelmişler. Daha hiçbir şey yapmadı emniyet mensupları. Otobüsten iner inmez sağa sola sataşmalar, yani etraftaki yoldan geçen bayanlara, erkeklere, bu tarafta tribünde olan, yani amatör takım tribününde olan e, taraftarlara sataşmalar, polise hakaretler, küfürler daha otobüsten inerken. Yani nasıl bir taraftar yapısı var Düzce'nin, ben gerçekten yani Düzceliler iyi insanlar diye düşünüyorduk ama oraya gelen hepsi, yani hani bir tanesi içinden ya yapmayın diyen biri de yok. Ve maç başladı. Maçın içerisinde amatör sahaya, arka tarafa koltuk atmalar, davul tokmağı atmalar, ayakkabı atmalar. Orada oynanan bir maç var. Oradaki yedek kulübesine hiçbir olayla alakası yok.
Konuyla alakası yok.
Yedek kulübesine futbolculara sataşmalar, yine tribüne, arka tribüne sataşmalar. Yani gerçekten çok berbat, terbiyesiz, ahlaksız bir seyircisi vardı Düzce'nin. Ben e, dört birlik skora bundan dolayı çok sevindim. Çok mutlu oldum.
<laughs> Karşılığını aldık en azından.
Karşılığını aldık.
<laughs> Şimdi sevgili Hakan, hayır, şöyle bir şey yok diyelim.
Yani gerçekten çok sevindik. Şimşek çaktı geçti diyelim yani.
Biz seninle haftalardır defaatlerce taraftar gruplarının, Grup Mavi Şimşek'in ve Grup Turkuaz'ın yüzde doksan olarak rakip takıma bir sataşması yok.
Evet.
Sadece marşlarını söylüyorlar.
Yok. Evet.
Buna iki tarafta da maç izleyen bir insan olarak söylüyorum. Bizim çekirdek elinde gelen her pozisyonu söven insanlardan şikayetimiz var.
Evet.
Şimdi Düzce'den alıp konuyu Kütahyaspor'a getirmek değil, Kütahya taraftarına getirmek değil, bağlayacağım ben.
Sıkıntımız o.
Şimdi bizim, bizim özellikle ligde, liglerde bir tane dost takımımız varsa var. Geri kalan hepsi bize düşman. Ha, çok evvela
Geçmişteki Düzce gibi e, olduğumuz için Düzce taraftar oldu.
Düzce taraftarı olduğumuz gibi Altay maçını hatırla.
Evet.
Altay yani çok büyük olaylar çıkmıştı. Göztepe maçında. Tam onların onların nabzı biraz değişikti. Amenna. Ama şahsi kanaatimi söyleyeyim. Türkiye liglerinde deplasmana taraftar götürülmesine karşıyım. Çünkü biz o olgunlukta insanlar değiliz.
En azından şöyle diyelim senin dediğine destek olarak.
Üçüncü ligde ve ikinci ligde diyelim.
Birincilikte de değiliz. Yani birincilikte de değiliz.
Birinci ligde ve Süper Lig'de olabilir bence.
Şimdi Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın taraftarı organize olan, marşlar yazan, yani böyle koreografiler hazırlayan, yani değişik bir taraftar yapısı var.
Evet.
Buna Bursaspor'u da dahil ediyor. Eskişehirspor da dahil.
Eskişehir Bal bu hafta oynadığı Bodrum.
Yani şöyle bir şey var. Hemen yani Düzce'nin yapmış olduğunu tasvip ediyor muyum? Hayır, etmiyorum. Önceden süre gelen bir atışmalar var. Biz de sosyal medyadan e, ağır yüklendik biraz.
Evet.
Ben diyorum ki arkadaşlar, rakipte işimiz yok bizim. Sahada kim olursa olsun. Lütfen o çekirdekçi tayfada geldiğinde sokakta, evinde, orada burada hiçbir yerde etmeyin tabii de edemediğiniz küfürleri futbolculara, rakip futbolculara, kulübelere, hakemlere yapmayın arkadaş.
Yapmayın. Yapmayın.
Yapmayın arkadaş.
Bir de şunu söyleyelim. Teknik direktör değilsiniz. O role bürünmeyin.
Bizde her, bizde herkes başbakan.
Herkes teknik direktör olmasın yani.
Bizde herkes genelkurmay başkanı, herkes müftü.
Evet.
Bizde yani din, siyaset, futbol, bak bunları elletmeyiz.
Evet.
Bizde herkes de çünkü yani ben şahsen ehli, ehliyet alırken yanında birer tane de pro usulü bir teknik direktör kağıdı dağıtırım yani.
Evet.
Bizden iyi bileni yok.
Dakika on beş, bir sıfır Veysel Karani.
Neyse karar. Yani yoruma kapalı.
Yani şöyle diyor Düzceliler, bu maçta üç eksiğimiz vardı. Bir de sakatımızla dört eksiğimiz vardı.
Evet.
E, Ve bundan dolayı ağır bir yenilgi aldık diye bunu söylüyorlar. Gol başı bir oyuncu diyelim yani dört birden dolayı.
Yani şöyle bir şey var. Oradaki maç çok sancılı geçer. <laughs> Yani bu skorun sancısı orada çok hissedilir. Birincisi bu. İkincisi öyle bir Kütahyaspor vardı ki sahada. Sanki geçen hafta Düzce ile oynamışız da ağır bir mağlubiyet almışız da acısını çıkartıyor gibiydik.
Acısını çıkartıyor.
Yani bu patlama Düzce'ye mi geldi? Yoksa takım artık istediği formata, istediği şeye ya da istediği paraya mı kavuştu? Hani bilmiyorum ama bir önceki maç yani Bulvar maçı, Bornova maçı,
Ama Düzce'nin çok üst düzey bir futbol oynadığını söyleyemeyiz.
işte bir tane futbolcuya kurulu
Yani üç oyuncu eksik olunca tabii.
yani bir futbolcuya kurulu bir düzen. Forvet'te bize frikikten çok güzel bir goldü. Uzun yıllar böyle Talha Mayoş'tan görmüştüm öyle bir gol. Hani uzun yıllardır görmediğimiz şıklıkta bir goldü. Düzce Spor'un bu olmadığını tahmin ediyorum. Bu olmamasını da ümit ediyorum. Ligin aynen ligin ikincisi nasıl böyle olur diye bir soru işareti aklıma takılıyor.
Yeri nasıl orada? Yani şimdi. Evet.
Ama Düzce Spor'da yani Düzce Spor'da elinden geleni yaptı.
Defans diye bir şey yok takımda. Evet.
Yalnız taraftarlarının bu gerginliği Düzceli futbolculara da yansıdı.
Evet.
Özellikle ikinci yarı. Yani yoksa Düzce topu ayağa indiren, sağlam oynamaya çalışan, kontralarla, kanatlarla yoklayan bir takımdı.
Evet.
Aslında güzel bir maç izliyorduk biz. Ama e, yani öne geçen takımın taraftarı şımarıyor.
üç bir olana kadar güzeldi.
üç bir olana kadar güzeldi. İlaveten uzun yıllar ben bu kadar rezil bir hakem görmedim. Yani kazandığımız için farkında değiliz. Kazandığımız için bu konuya çok eğilmiyoruz.
Çok durdurdu oyunu.
İnanılmaz. Yani bir taç atışı var. Evlere şenlik. Ve taç atışının da hatalı olduğunu sanmıyorum. Sanmıyorum. Bizim futbolcu top aldığında aklına geldi. Ya bomboştu, defanstan top aldı, kaleciyle karşı karşıya. Hani atar atamaz bilmiyorum. yüzde yüz gol pozisyonu olarak söylüyorum ben bunu. İki Düzceli futbolcu çarpıştı. Faulü Düzce kullandı. Yani rezalet. Bir offside pozisyonu var. Yani adam evinden çıktı ya. Bırakın defansın arkasından çıkmayı, o kadar arada. O kadar yani, nasıl anlatayım? Defans buradaysa adam buradan fırladı yani.
Yani o pozisyonları muhtemelen artık maç üç bir olduktan sonra biraz daha biraz daha Düzce'nin lehine vermeye başladı.
Penaltı var. Aynen, penaltı var. Net bir penaltımız var. Yani bu tartışmasız. Hani A B C'si gibi futbolun yani. Başladığınızda gösterirler bu penaltı diye. Yani o yüzden.
Dünkü maçta da görüyorsun top avut çizgisinden çıkıyor.
Trabzon, Galatasaray Trabzon maçı.
Evet ama dönüşünde gol oluyor ve resmen yani pozisyon avut ama dönüşünde gol oluyor. Yani bunu Süper Lig'de de görüyoruz bu hataları. Görmemek için ne yapmamız lazım?
Süper Lig bu işin, Süper Lig bu işin, Süper Lig bu işin en üst tabanı. Paranın en çok aktığı, teknolojinin en çok kullanıldığı, futbolcunun en kalitelisinin geldiği bir yer, bir oluşum burası.
VAR'ın olduğu yer.
VAR'ın ol, yani hakemin yanına VAR'la geliyor. Gerçi VAR ne olacak? Sivas maçında Barış Alper'e yapılan, önceki haftalarda Rafa Silva'ya yapılan kafa atmalar, şunlar bunlar, onlarla VAR'da görüp de vermeyen insanlar da var burada. Hani
Bunun için üçüncü Lig'de bunu çok
ben diyorum M H K Başkanı Dumlupınar Stadı'na gelmesin. Herhangi bir üçüncü lig maçına gitsin ama adını beyan etmeden, protokolde oturmadan tamam, taraftar gibi izlesin, yemin ediyorum hakemlik sistemini lağveder arkadaşım.
izlesin. Taraftar gibi izlesin. Evet.
Bak lağveder. Biz her hafta anlıyorum Galatasaraylıların isyanını, Beşiktaşların penaltı anlıyorum. Diyorum ki siz de var var ona isyan ediyorsunuz. Bizde var olan hakemin faydası yok. Hatta daha da engel. Yani Düzce maçı çok çok daha farklı bitebilirdi. Hakemin pozisyonu durdurmak için erken müdahaleleri, çok zeki adam. Yani bu gol olur diyor. Adam da anladı artık yani bu gol olur diyor.
Farka gitmesini istemedi.
Fark daha farka gitmesini istemedi. Düzce oyundan iki birde koptu.
Bir bire erken cevap vermemiz çok iyi oldu. Yani otuz beşte kırkta erken cevap vermek, o tabii soyunma odasına bir bir beraberlik eksik, belki başka kafada çıkardık biz.
iki bir olması. Evet.
Skoru tutmaya da çıkabilirdik.
Düzce'ye direnç verirdik.
Yani Düzce ama tek tek isim isim konuşmaya
Kaleci değişikliği oldu.
ben e, sıkı bir Taylancıyım ya.
Evet.
Yani ben bunu Taylan Amasya Spor'da oynarken Amasya Kütahya, aynen Amasya Kütahya maçından sonra burada seninle birlikte söyledi.
Takımın kaptanı Kütahyalı. Evet.
Kütahya'nın çocuğunun Amasya'nın kalesinde ne işi var diye.
Evet. Evet. Kütahyalı olması lazım dedik.
Aynen. Yani Kütahyalı olması bu takımın, ben Tayland kalecimizi.
Galatasaray altyapısı görmüş bir oyuncu.
Evet.
Onun için yani ve kaptan, takımı toparlayıcı. Ha, varsa bir sakatlığı hafif ondan dolayı olabilirdi ama ya maçtan sonra da ya da maçtan önce kısa bir değerlendirme bekliyoruz hocadan maç sonları.
E yok ki sevgili Hakan, eskiden
E, olay yok bizden başka. İstersen e, hocayı e, canlı yayınımıza alalım.
hocayı canlı yayına alalım, bir de bir taraftar alalım.
İlerleyen haftalarda. Tamam, olur.
Yani sen bunun kurgusunu yaparsın da. Şimdi yorum yaz, yorum yazan kardeşlerimiz var, abilerimiz, büyüklerimiz. Onları da elimizden geldiğince takip etmeye çalışıyoruz.
En çok yorum yazanlardan birisini her hafta,
E yani en çok yorum yazan altına telefonunu ya da bize direkt ulaşsın. Yorumların haricinde Instagram'dan bana ve sana ulaşanlar da var.
evet.
WhatsApp'tan numaramız olan.
Biz yorum yorum yapanlara diyelim.
Biz yorum yapan, yorum yapan arkadaşlardan birini böyle hemen soluma alayım.
Mutlaka. Evet.
Bu hafta, önümüzdeki hafta ne zaman olursa ne zaman olursa.
Her hafta bir kişiyi.
Biri alalım bir taraftarımızı edep ve <laughs> şey sınırlarında kalmak dahiliyle.
Evet.
Çünkü öyle oluyor. Konuşsana abi bunu da, konuşsana bunu da. Diyorum gel koy. Ben diyemem. E ben niye diyeyim senin diyemeyeceğini mısın?
Herkes kendi fikrini gelsin burada söylesin.
Söyleyebilir. Yani Cenk Hoca ile de bir irtibata geçme durumun var senin.
Yani biz,
Bizim de onu da bir çıkarmak istiyoruz. Şaka maka bileği bükülmüyor Cenk Hoca'nın.
evet.
Artvin maçı başladı, bileği bükülmedi. Bornova maçı kazaydı, bükülmedi. Karşıyaka ve bu maç. iki dört maçta iki maç iki galibiyet.
Evet.
Bir çıkıştayız, farkında mısın? Yani son beş maçta üç galibiyet iki beraberliğimiz var bizim.
Güzel maçlar oynuyoruz.
Güzel oynamaya başladık.
Güzel kritik galibiyetler alıyoruz.
Aynen, aynen. Yani bu Düzce'yi bizden puan alması Tokat maçıyla başlayacağız.
İnşallah bu galibiyetler devam eder. Oyuncular birleşti, toparlandı.
Yani
Yönetim de zannedersem birleşti. İnşallah bir aksilik olmaz bundan sonra. Ee, ilerleyen haftalarda güzel galibiyetlere devam ederiz ve devreyi en azından ilk üçün içinde bitiririz.
aynen. Şöyle bir şey söylemek istiyorum ben. Arda Keser çok güzel oynadı.
Yani iz bırakıcı bir oynadı. Ben pek Arda ile ilgili yorum yapmak istemiyorum. Aynı şekilde Muhammed Emir'le de ilgili yorum yapmak istemiyorum. Ben taraftarla atışmaya giren zatları pek sevmem. Çünkü sizin sahada bir şeyler düzgün gitmiyorsa ve bu haftalardır gitmiyorsa insanların sabrı taşıyor. Size tepki gösterir, gösterirler, bu gösterilir. Özel sektörde çalışıyorsan performansın düşükse patron tepki gösterir arkadaşım.
Evet.
En fazla işine son verir. Ha, maaşını alamıyorsundur, paranı alamıyorsundur, ayrı yollara, hukuki boyutlarına gidersin bu işin. Hani ben kendimiz açısından söylüyorum. Arda kardeşimiz de taraftarla barıştı. Çok şık bir kafa golüydü gerçekten. Çok bitirici bir kafa golüydü. Taraftarla diyaloğa girmeyin. Taraftarla arkadaş olmayın. Yöneticiler ve futbolcular. Taraftarın görevi ayrı, yöneticinin görevi ayrı, futbolcunun görevi ayrı. Siz buradan bir kişiyi aldınız diye taraftarın sevgilisi olmazsınız. Bir yönetici buradan birini aldı diye iş patlaması yaşamaz ya da küfür edilirken nokta nokta mı Hakan Özkan siz hariç demezler, yönetim diye girerler. Yediğiniz içtiğinizde kalırsınız. Bunlar tecrübe, senelerin <laughs> tecrübesi. Güzel bir galibiyet, güzel bir seri. Cenk Hoca ile ilgili yorum yaparken tecrübesinden şüphemiz vardı ama ağırlığını iyi koydu. Tokat maçında göreceğiz bakalım nasıl bir ikinci yarıya başlıyoruz.
Ve değerli Dakika kırk üç takipçilerimiz, bugünlük bu kadar diyoruz. Yorumlarınızı fazla fazla yaparsanız önümüzdeki hafta içinizden bir kişiyi buraya konuk alacağız. Teşekkür ediyoruz.